Ankara 2 Nolu Baro Başkanı Sayın Avukat Eyüphan Korkmaz'la birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta bir iftar programı düzenlediniz. Geniş katılımlı bir programdı ve bir ilkti. Bundan başlayalım arzu ederseniz.
Tabii 5 Nisan Avukatlar Günü'nü yönetim kurulunda arkadaşlarımızla değerlendirdik ve dedik bu tarih önemli. Avukatları hatırlayan yılda bir günde olsa bunu hakkıyla yaşayalım istedik. Tabii bu yıl Ramazan'a denk geldi ve Ramazan olunca da aklımıza doğal olarak meslektaşlarımızı ağırlayabileceğimiz iftar organizasyonu yönetim kurulunda değerlendirdik ve 5 Nisan Avukatlar Günü'nde 600'ü aşkın meslektaşımızla bir araya geldik. Çok güzel bir ortamdı. Tabii konuşmacılardan ve kendi yaşantımızdan da ben 22 yıllık meslek yaşantımda ilk kez bir baronun iftar organizasyonuna iştirak ediyorum ama görüştüğümüz ve iftara davet ettiğimiz Bakan Bey de aynı şekilde bu durumu ifade etmişti. Geçmiş dönem baro başkanlığı da yapmış olan Bakan Yardımcısı Zekeriya Bey de aynı şeyi ifade etmişti ve diğer o gün meslekte 50. Yılını doldurmuş olan 7 meslektaşımız vardı. Onlarla istişare ettiğimiz zaman da onlar da hayatlarında ilk kez baronun böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptığını ifade ettiler. Bu da bizim açımızdan ayrı bir sevindirici bir durum oldu. Şu manada güzeldi. Eşleriyle, çocuklarıyla gelen meslektaşlarımız oldu. Dolayısıyla da hem bir uzun süredir birbirlerini görmeyen meslektaşlarımızın bir araya gelmesine vesile olduk. Hem de güzel bir organizasyon oldu. 5 Nisan Avukatlar Günü'nü dolu dolu değerlendirmiş olduk. Aynı yaklaşımı biz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de gerek Sıhhiye Adliyesi'nde gerek Söğütözü Adliyesi'nde adliye önlerinde, koridorlarda mesleğini icra eden kadın meslektaşlarımızı unutmayarak onlara çiçek takdim ederek 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik etmiştik. Bu yöndeki yaklaşımımız ve farkındalığımızı inşallah Ankara 2 Nolu Barosu olarak ortaya koymaya çalışıyoruz.
Kuruculuk yapmak oldukça zor ve siz yoğun, meşakkatli bir süreç içerisindesiniz. Bu çalışmalarda neler yapıyorsunuz?
Bu süreç içerisinde ilk planda özellikle şu an içinde bulunduğumuz Sıhhiye Adliyesi'nde baro kalemi ve diğer birimlerin oluşturulması noktasında bir gayret içerisine girdik. Hamdolsun bunu ikmal ettik, tamamladık. Aynı şekilde bir geçici bir baro web sayfamız vardı. Tamamen Türkiye Barolar Birliği'nden ayrı, bağımsız, kendimize özgü, ülkemizin en nitelikli baro web sayfalarından biri olan kendi özgün, bağımsız baro web sayfamızı hayata geçirdik. Diğer ilçelerde ve merkezde bulunan adliyelerdeki adli birimlerle alakalı da baromuza ait olan Onlarla ilgili de çalışmayı yaptık. Bu konuda Türkiye Barolar Birliği'nden hızlı bir şekilde bir tefrişat donanımını bekliyoruz. Aynı şekilde o sürecin başında tabii bir kurucu baro olmamız hasebiyle özlük dosyalarının aktarımı, UHAP sistemi, CMK sistemi, adli yardım sistemi, bunların her birinin hayata geçirilmesi noktasında bir gayret sergiledik. Bunlar arka planda, işin mutfak kısmında bilinen teknik unsurlar. Bu süreci minimum eksiklikle, meslektaşlarımıza yansıtmadan bunu yapabilmek önemli. Çünkü bir gün bile bir CMK'da, bir adli yardımda bir gün bile bir kayba tahammülümüz yok. Bu yönüyle hamdolsun iyi bir noktaya getirdik. Bundan sonraki önümüzdeki 3 aylık periyotta da inşallah sosyal bazı tesisleri hayata geçirmek istiyoruz. Meslektaşlarımızın hafta sonu aileleriyle, arkadaşlarıyla gidebilecekleri bir mesire alanı noktasında bir gayretimiz sürecek. Aynı şekilde baromuzun komisyonlarının, merkez ve komisyonlarının faaliyette bulunacağı ayrı bağımsız bir bina arayışımız devam edecek. Hatıra ormanı, meslektaşlarımız baromuz adına bir hatıra ormanı gayretimiz olacak. Bununla ilgili çalışmamız devam ediyor. İnşallah bir yandan da hem stajyer sayımızı arttırma, bununla alakalı bir gayret, yoğun bir gayret içerisinde olacağız. Şu an 100 stajyerimiz mevcut. Bunlara en iyi eğitimi verebilmek noktasında özellikle CMK eğitimi, uygulama CMK eğitimi noktasında bir farkındalık da ortaya serdik. Bu sayımızı hızla ilk hedef olarak bir 300 sayısını yakalamak istiyoruz. Bilahare inşallah sayıları çok daha yukarılara çıkartmak azim ve gayret içerisindeyiz.
Şimdi çalışmalarınızı bizler yakından takip ediyoruz. Daimi sahadasınız ve sürekli bir gelişim kat ediyorsunuz. Buna karşın zaman zaman kamuoyunda çeşitli haberler de çıkıyor. İşte istifalar olduğuna dair, hatta baronun kapandığına dair. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Biz menfi haberleri görmüyoruz, duymuyoruz, çok da umursamıyoruz. Biz inandığımız doğruları yaparak meslektaşlarımızla sağlıklı bir koordinasyon içerisinde, diyalog içerisinde bunu sürdürme niyetindeyiz. Yoksa farklı mecralardan özellikle algı yönetimi noktasında maalesef olumsuz şeyler bazen geliyor ama bunları hiçbir şekilde kale almıyoruz. Biz Allah'ın izniyle var olan bu müspet faaliyetleri ve bizim mesleği merkeze alan, meslektaşlarımızı merkeze alan ve mesleğimizi yücelten yaklaşımı sergilemeye devam edeceğiz.
Baro büyüklüğü olarak bir kıyaslama ve sıralama yapacak olursak ne seviyedesiniz Türkiye'de?
Yani Türkiye'de 83 baro içerisinde kuruluşu itibariyle en genç baroyuz. 28 Kasım 2021 tarihi itibariyle. Üye sayısı itibariyle Türkiye'nin 12. büyük barosuyuz. Buradaki hedefimiz tabii bu sayımızı ilk planda 2500, devamında 3000 sayısına çıkartmak inşallah. Dolayısıyla da o sıralamayı en azından belli bir faaliyet sürecinden sonra inşallah bir 5.
Türkiye'nin en büyük üye sayısı itibariyle barosu olma noktasında bir hedefimiz var.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Sağ olun.